Gebze'de bir lisenin mezuniyet töreni vardı. Son sınıf öğrencileri o günü iple çekiyordu tabii. Ancak tören hayatları boyunca unutamayacakları koca bir hayal kırıklığına dönüştü. İddia o ki birkaç kız öğrenci kıyafetiniz uygun değil denilerek okul yönetimi tarafından içeri, yani törene alınmadı. Valilik soruşturma başlattı. İşte seslerin de yükseldiği o dakikalar.
İçeri girmek istiyor öğrenci. Bunu içeri almıyorlar kıyafetten dolayı.
Bu elbisemden dolayı beni almadılar, kovdular herkesi.
Maalesef içeri almıyorlar. Boş sandalyeler bekliyorlar şu anda.
Kim ne giyinir, kim ne şey yapar karışmamaları gerekiyordu. Yapmamaları gerekiyordu.
Heyecanla bugünü bekliyor, kef atacakları anı iple çekiyorlardı. Mezuniyet törenine gölge düştü. Kız öğrenciler mutlu günlerinde kıyafetleri gerekçe gösterilerek okula alınmadı.
Abartıya kaçmayacak şekilde istediklerini giyebilirler.
Yeni mi geldi öğretmenim? Ha? Yeni mi geldi?
Burası Kocaeli Gebze'deki Alaaddin Kurt Anadolu Lisesi. Bu okul dün akşam düzenlenen mezuniyet töreniyle bir anda Türkiye'nin gündemine oturdu. Öyle ki dün akşam burada mezuniyet töreni vardı. Öğrenciler de o mezuniyet töreni için içeriye girmek istedi ama içlerinden bazıları kıyafetleri yüzünden içeri alınmadı.
Utandıran bu olay Gebze'deki bir Anadolu Lisesi'nde yaşandı. Okulun son sınıf öğrencileri mezun olacaktı. Törene gelenlerden bazıları aileleriyle birlikte içeri alınmadı. Sebep olarak da kız öğrencilerin kıyafetleri gösterildi. Okul yönetimine tepkiler çığ gibi büyüdü. Gerginlik kaçınılmaz oldu.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz ya?
Kapıyı aç, kapıyı aç. Sakin ol. Kapıyı aç. Gel gel. Sakin ol, sakin ol.
Mezuniyet töreninin hemen öncesinde okulun önünde burada çok sıcak dakikalar yaşandı. Kız öğrenciler kıyafetleri yüzünden içeri alınmayınca hem burada aileler hem de buraya gelen, mezuniyete gelen diğer kişiler duruma tepki gösterdi. Ardından jandarma buraya geldi.
Törene en son kapıda bırakılan mağdur öğrenciler alındı. Ancak hayal kırıklığını atlatmak kolay olmadı. Aileler de çocukları da üzgündü. Valilik kıyafet olayıyla ilgili soruşturma başlattı.
Kocaeli Gebze'de işte bu lisede yaşanan o olayın ardından Kocaeli Valiliği bir soruşturma başlattı. Soruşturma kapsamında yaklaşık yarım saat önce iki yetkili okula geldi. İçeride okul yönetimiyle görüşecek. Soruşturma için mi geldiniz?
Kolay gelsin, evet.
Nereden? Milli Eğitim?
Valilikten.
Okuldan velilere işte bu mezuniyet formu gönderildi. Okul, öğrencilerin o formda yazıldığı gibi gelmediği için içeri alınmadığını savundu.
Abartıya kaçmayacak şekilde istediklerini giyebilirler.